Merhaba sevgili dostlar. Umarım gününüz harika geçiyordur. Bugün tüm yönleriyle evlilik konusunu ele alacağız ve yararlı bir içeriği YouTube kütüphanemize eklemiş gibi olacağız. Evlenmek bir eylem olarak kutsal ve temiz yeni bir bölgeye giriş yapmak demektir. Bu evliliğin kutsallığı kişilerin birbirine olan aşkından ve sevgisinden gelir. Bu sevgi çıkarsızca, dürüstçe, beklentisiz ve şeffaf bir şekilde sürdükçe kendini korur ve samimiyetle devam eder. Evliliğin kutsallığı kelime anlamından değil, bu değer ve olgulara sahip olduğundan gelir. Eğer biriyle evlilik yoluna sadece kendi şahsi çıkarlarınız, statü ve imkan sahibi olabilmek gibi amaçlarınız doğrultusunda adım attıysanız, bu evliliğin mutlu ve huzurlu bir evlilik olmasını beklemeyin. Sizi değiştirmeye çalışan ya da sizin değiştirmeye çalıştığınız biriyle yapılan evlilikler de keza aynı şekilde mutluluğun uğramayacağı bir durakta gelmeyecek bir otobüsü beklemekten başka bir şey değildir. Sevgi dünyasının anahtarı insanı olduğu gibi kabul etmekte ve olduğu haliyle sevmektedir. Ve bu anahtar evlilikte bolluğun, bereketin, huzurun, mutluluğun kapısı açan yegane olgudur. Evliliğin bereketi parayla ölçülmez. Zenginlik, bolluk ve bereket doğrudan parayla alakalı değildir. Yine de eğer paranın hanenizde varlığını sürdürmesini istiyorsanız, bu hanenin uyumlu ve dengeli olması gerekir. Bir evliliği uyumlu ve dengeli yapan yegane unsur, ortak fayda ve amaç paydasında birleşip bir bütün gibi davranabilmektir. Uyumlu parçalar bir arada dengeli bir bütün yaratır. Birbirini destekleyen çiftler için her zaman huzur, başarı ve zenginlik hüküm sürer. Her ilişkide mutlaka kavgalar, fikir ayrılıkları olacaktır. Bu durum yapıcı ve seviyeli olduğu sürece ilişki için faydalı bir durumdur. İşin içine ego, hatayı kabul etmeme ya da üste çıkmaya çalışma gibi durumlar girdiği zaman kendinizi yıkıcı ve yıpratıcı bir kavganın içerisinde bulabilirsiniz. Şiddetin her türlüsü mutlaka tüm insan ilişkilerinden uzak olmalıdır. Asla kendinizi şiddete layık ya da mecbur görmeyin. Kendiniz için ideal erkek ya da kadını hayatınıza davet etmek için özel bir çalışmamız da var. Okuduğum tüm kitaplarda, verilen tüm örneklerde bu çalışmayla insanların kendileri için ideal partneri hayatlarına nasıl davet ettiklerini ve ilham verici bir şekilde bu duyguyu deneyimlediklerine şahit oldum. Bu çalışma hem faydalı bir çalışma olması hem de ideal partnerde olması gereken özellikleri anlamanız bakımından oldukça önemlidir.
Unutmayınız ki her evlilik kutsal değildir. Bir evliliği kurtarmanın en iyi yolu evliliğe henüz başlamamışken verilen kararlar ve doğru kişiyle atılan adımlardan geçer. Yine her çalışmamıza başlamadan önce yapmış olduğumuz gibi derin nefesler alarak koltuğumuzda rahat bir pozisyon alıyoruz. Gözlerimizi kapatıyor, bilinçaltımızın, zihnimizin sakinliğinde huzur bularak iyiliğimiz için çalışmasına müsaade ediyoruz. Ellerimin, ayaklarımın, dizlerimin, omuzlarımın, bacaklarımın gevşediğini ve rahatladığını hissediyorum. Zihnim ve bilinçaltım dengeli ve uyumlu bir şekilde, dürüst, samimi, sevgi ve aşk dolu o güzel insanla birbirimize hissettiğimiz karşı konulamaz çekimi destekliyor. Sağlığın, huzurun, zenginliğin, başarının hüküm sürdüğü ortak hedefler ve gayretler doğrultusunda uyumlu ve dengeli bir birlikteliği bize bahşediyor. Bu güzel insanı hayatıma davet ediyorum ve onu olduğu gibi kabul ediyorum. Bu insanla birbirimize besleyeceğimiz nadide aşkın ve sevginin her ikimize de çok iyi geleceğini hissediyorum. Her ikimizin de böylesi bir aşkı kıymetini bilerek ve şükrederek yaşamaya ihtiyacı var. Bilinçaltım aramızdaki bu karşı konulamaz çekimi gerçekleştiriyor ve her nerede olursak olalım bizi bir araya getirmenin yollarını buluyor. Evet, gözlerimizi açabiliriz. Bu oluşturmaya başladığınız rezonans alanı kendini gerçekleştirmek için sizin tekrar ve kalpten inancınıza ihtiyaç duyacaktır. Bu sözleri kendi kelimelerinizle, ekleme ya da çıkarmalarınızla kendinize daha uygun bir hale getirebilirsiniz. Bu örnek ve genel hatları içeren bir çalışmadır. Gece uyumadan önce sabah uyandığınızda tekrar ederek bu rezonans alanını güçlendirerek aktif bir şekilde desteklemeye devam edin. Mutlaka karşılığını alacaksınız. Unutmayın, benzerler birbirini çeker. İçinizde ne varsa karşınıza çıkacak olan da odur. Ve o an geldiğinde mutlaka anlayacaksınız. Yanılma şansınız yok. Kendinize ve bilinçaltınıza yaptığınız tüm çağrı ve çabalar mutlaka karşılığını bulacaktır. Kendinize inanın, sizi en iyi bilen, anlayan elbette sizsiniz. Her neye ihtiyacınız, ne isteğiniz varsa gönülden ve dürüst bir şekilde dilerseniz gerçekleşmesi yolunda çok büyük bir adım atmış olursunuz. Sadece inanın. Ben de kendi adıma tüm dilek ve dualarınızın kabul olmasını gönülden isterim. Sizleri seviyor, en içten saygılarımla selamlıyorum. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek çalışmalarımıza destek olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Huzurlu ve dengeli bir hayat dilerim. Teşekkür ederim.